Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Şimdi bu videomuzda çok önemli bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Yaklaşık iki gündür sosyal medyada çok fazla paylaşıldı ve Instagram'dan bir sürü mesaj geldi bu konuya dair. A yüz bir'de üzerinde Arapça harflerin bulunduğu çoraplar konusu şu an bütün Türkiye'nin gündeminde diyebiliriz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili görseller vererek açıklama yapacağız inşallah. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı da unutmayalım. Çünkü videonun sonunda da kısa bir duamız olacak. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son yıllarda İslam'a saldırılar, İslam'ı tahkir edici, küçük düşürücü hareketler çok sık gördük. Başka ülkelerde de gördük, bizim kendi ülkemizde de gördük ne yazık ki. Başka ülkelerde Kur'an-ı Kerim yakma olaylarına şahit olduk hep birlikte ve tabi bu durum bütün dünyadaki yaşayan Müslümanları, İslam'ı çok öfkelendirdi, çok üzdü. Yani Kur'an-ı Kerim'in yakılma hadisesi gerçekten çok üzücü bir durumda arkadaşlar. Şimdi yine bizim kendi ülkemizde, Türkiye'de böyle bir manzarayla karşılaşmak gerçekten üzücü. Öncelikle bunu söyleyelim. Şimdi tabii her ne kadar sadece Arapça harfler olsa da üzerinde, yani bir bütünlük, bir mana yok anladığım kadarıyla, sadece Arapça harflerin karışımı söz konusu. Ama her ne kadar böyle olsa bile arkadaşlar, sırf bu harfler Kur'an-ı Kerim'in içinde de var diyerek böyle bir şey asla yapılmamalıydı. Sonuçta Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen harflerle çorabın üzerindeki harfler aynı. Yani sırf Kur'an'a hürmeten böyle bir şey asla yapılmamalıydı. Ama yapanlar muhtemelen Kur'an-ı Kerim'e karşı bir hürmeti veya saygısı olmadığı anlaşılmakta. Bu çorabı yapanlar veyahut bu çoraplar yurt dışından gelmiş de olabilir. E, nerede üretildiğini bilmiyoruz. Gidip bakmak lazım, görmek lazım. Belki de tepkiden sonra satışını durdurmuş da olabilirler. Çünkü yurt dışından girdiyse bu işe hakim olmayanların süzgecinden geçmiş de olabilir. Şimdi kimseyi de suçlamayalım. Ama bilinsin yani bir daha böyle bir şey olmamalı Türkiye'de. Kur'an-ı Kerim'e hürmeten Arapça harflerin olmuş olduğu pantolon olabilir veyahut başka bir şey olabilir, çorap gibi, terlik olabilir. Asla bunları arkadaşlar almayalım, giymeyelim. Belden yukarıda olsa belki sıkıntı yok diyeceğiz hadi. Yani tişörtte Kur'an-ı Kerim ya da Arapça harflerle bir şey yazsa e, belki hadi o zaman diyeceğiz ki bir şey yok. Ama belden aşağıda Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen harflerin olması gerçekten edep dışı, ahlak dışı. Artık bilinçli mi yapıldı, bilinçsiz mi yapıldı onu tabi biz bilemeyiz, Allah bilir. Ama böyle şeylerden uzak durmak lazım. Sonuçta burası Müslüman bir ülke. Müslümanların hassas olduğu konulara riayet edilmesi gerekiyor. Elhamdülillah Türkiye'nin nüfusunun yüzde doksanı ile yüzde doksan dokuzu arası Müslüman, en azından kimlikte öyle. O yüzden Müslümanlara yakışmayacak hal ve hareketlerden uzak duralım. Bunu yapmak ne bir Müslümana yakışır ne de içinde Müslümanların yaşadığı bir, bir ülkedeki insanlara karşı böyle bir şey yapılabilir. Gerçekten büyük bir yanlış. Ee, kim yaptıysa bu yanlışın bir an önce sona ermesini isteriz. Bu gibi durumlar gerçekten olduğu zaman böyle hepimizi üzüyor. Tamam, belki Kur'an-ı Kerim'e karşı bir direkt kasıt olmayabilir. Yani Arapça harfler herhangi bir mana oluşturmuyor diyenler de olabilir. Yani bu işi yapan kişiler belki onu savunuyor olabilirler. Ama öyle de olsa sonuçta Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen harflerle aynı şekilde sırf Kur'an'a hürmeten bunu asla yapmamak lazım. En azından biz Müslümanların böyle bir şey yapmaması lazım. Dışarıdan gelmiş olabilir. Dediğim gibi anlamayan insanların süzgecinden geçmiş olabilir. Ee, o yüzden inşallah bundan sonra dikkatli olalım, böyle şeyler yapılmasın arkadaşlar. Yani sonuçta burası Müslüman bir ülke. Şimdi bu görüntüyü bir ekrana verelim. Sizler de bakın arkadaşlar. Sosyal medyada bana gönderilen bir fotoğrafı şu an paylaşıyorum sizlerle. Üzerine de yazmışlar. İyi günler hanımlar. Bu çoraplar şu an A yüz bir'de Kur'an harflerinin olduğu bir çorap. Lütfen siz de A yüz bir'in kendi sitesinde şikayette bulunabilir misiniz diye bir kardeşimiz bana göndermiş bunu. Ben de paylaştım. Hatta birçok kardeşimiz hocam bu konuyla ilgili bir video yapar mısın acilen şeklinde çok mesaj vardı. Biz de yapmış olduk arkadaşlar. İnşallah e, sesimiz gerekli mercilere ulaşır. Evet, şöyle çoraplara bir baktığımız zaman, göz attığımız zaman görüyoruz ki Arapça harfleri, özellikle cim harfi var, ayın harfi, Sat harfi, T, Z harfleri var. Yine H harfi var. H var, yani Elhamdülillah'teki H harfi de var. B var, Zel var, Y var, R ve Z harfleri de var. Yani hemen hemen çoğu var arkadaşlar. O yüzden bunların olmaması lazımdı. Bir de özellikle de bayan çorabına yapmışlar bunu. Yani burada da niyetleri aslında ortaya çıkmış oluyor. Bunlardan uzak durmamız lazım. Kesinlikle almayın arkadaşlar bu çorabı, alıp da giyerseniz eğer günaha bile girebilirsiniz. Sırf Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen Arapça harflere hürmetsizlik olur bu kesinlikle. O yüzden almayın bu çorabı, alıp da sakın giymeyin. Yani Müslümansınız eğer mutlaka bunu giymeyin inşallah. Müslüman olmayanlara zaten diyecek bir sözümüz yok. Zaten desek bile onlar inadına giyerler arkadaşlar. O yüzden içinde, kalbinde iman olan hiç kimse bu çorabı asla giymesin. Zaten A yüz bir de bu yanlışı düzelteceğinden eminim. Yani onlar da farkında olmamış olabilirler. Çorap nerede üretildi bilmiyoruz. Nereden geldi onu da bilmiyoruz. Belki Türkiye'de e, üretilmiştir. Kasıtlı olarak da yapılmış olabilir. Kasıtlı yapıldıysa gerçekten yazıklar olsun. Yani böyle bir Müslüman ülkede bu düşünce ile bunu nasıl yaparlar anlamış değiliz. Rabbim akıl fikir versin diyelim arkadaşlar. Rabbim İslam'a saldıranları son nefes gelmeden önce bu dünyada rezil etsin. Bu dünyada kahru perişan eylesin inşallah. Kim İslam'a saldırıyorsa, yani içinde İslam'a saldırı niyeti taşıyorsa Rabbim bunlara fırsat vermesin. İslam alemini, İslam birliğini Rabbim bir an önce güçlendirsin ve İslam'ın bütün dünyaya hakim olmasını nasip eylesin inşallah. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.